Güzel bir düzgün çokgen sorusu. Kırmızı renkli kalemle K kenarlı düzgün çokgen çiziyor. Bakın şu. Bu bir düzgün çokgen. Sonra her bir kenarına bir tane eşkenar çiziyor. Bunlar da eşkenarlar. Daha sonra eşkenarların şu tepe noktalarını birleştirerek bir düzgün çokgen daha elde ediyor. Aslında bakın şu maviyle çizdiği düzgün çokgenle başta çizgi kırmızı düzgün çokgen aynı kenar sayısına sahip. Kenar sayısı kadar burada nokta oluşturuyor. Düzgün çokgende kaç kenar varsa o kadar köşe vardır. Mesela kare 4 köşesi var, 4 kenarı var. Veya bir örnek de gösteririm daha iyi açıklamak için. Mesela bu bir düzgün beşgen olsun. Bunlar da çizdiğimiz eşkenarlar olsun. Bunları ben birleştirirsem bakın yine bir düzgün beşgen elde ettim. Dolayısıyla bunların tabii ki iç açıları vesaire aynı olacak. Hatta direkt dış açıyı bulalım. Şunu uzatalım. 42 derece. Bu kenarlar eşit olduğu için tabii ki burası da 42. Burası eşkenar. 60, 42, 42, 84, 60 daha 144, 180'e tamamlarsak şuraya 36 kaldı. Yani şu mavi düzgün çokgenin bir dış açısı 36. Aynı kenarlı düzgün çokgen olduğu için kırmızı düzgün çokgenin dış açısı 36. 360'ı 36'ya böldüğümüzde kenar sayısını 10 olarak buluruz.